Eyvah, ne oldu? Vurdum vurduk oğlum.
Ne oldu amına koyayım ya? E dedi ya bir hilti var dedi. Hastanede çalışıyor dedi arkadaşlar. Onu dedi gelirken getirir misin dedi. Dedim abi koskoca hastanede nerede bulacağım bunu amına koyayım? Tamam dedi ben sana telefonunu atıyorum onunla görüş dedi. Bana aradım. Dedim ya böyle böyle. Orada bekledi getiriyoruz falan. Neyse gittim oraya bekliyorum. Aradan on on beş dakika geçti. Ben tekrar aradım. Dedim abisi ne oldu dedim bak yola çıkacağım falan. Dedi ya bir genç çocuğu gönderdim sana gelmedi mi dedi. Dedim yok abi şehir hastanesinin önündeyim, diş hastanesinin önündeyim dedim. Artık çocuk beni aradı. Abi dedi neredesin? Dedim oğlum diş hastanesinin önündeyim, acil servisin önündeyim. Abi dedi ben orayı bilmiyorum dedi. Ben dedi falan otoparktayım oraya gel. O arada da şey almışım. Bir suyla bir kahve aldım. Elimde suyla kahveyle dolaşıyorum falan. Ee, bir araya girdim. Baktım çocuk dikiliyor. O hiltiyi de bir kenara koymuş gizler gibi amına koyayım. Birader e, seninle mi görüştüm demin? Ne için dedi abi? E, dedim hilti geldi. Ha dedi hilti dedi şurada parmağınla gösterdi. E dedim oğlum diyorsun bana ki yani ben diş hastanesini bilmiyorum. Diş hastanesi otuz metre ileride. Dangalak hem burada çalışıyorsun. Bunu nasıl bilmiyorsun falan gibilerinden. Bir elimde su, bir elimde şey getiremiyorum. Kahveyi attım böyle. Kahveyi atınca e, aldım hiltiyi, yürüdüm gittim. Yani çocuğa bir dallama dedim yani o kadar. Tam arabanın yanına getirdim hiltiyi. Arabayla kalkacağım biri aradı beni. Dedi abi dedi sen dedi benim adamıma hakaret edemezsin dedi. Kıl yapamazsın, yün yapamazsın. Amına koyayım nevrim dondu. Dedim oğlum sen ne diyorsun ya? Ne adamı? Adamın amına koyayım dedim ya. Ya dedi adama fırça atmışsın da. Ya neyi fırça sattım oğlum dedim. E, söylediğim laf diş hastanesini bilmiyor musun oğlum? Kahveyi işte fırlatmışsın falan. E fırlatırım dedim. Kahve benim değil mi amına koyayım? O siktiğimin dallamasına mı? Ben artık bu sefer iyice giderli konuşmaya başladım falan. Ya işte yapamazsın edemezsin. Neredesin oğlum dedim sen. Amcık e yapamazsam e gel dedim buraya. Al üç beş tane daha adam. Madem ki edemiyorum. Baktı ki bu atarlı ya sen dayı kaç yaşındasın? Dedim elli beş. Ya dedi utanmıyor musun dedi on sekiz yaşında çocuğa bozuk atmaya. Ulan dedim ben altmış yaşında adama da bozuk atıyorum. Amcık ağızlı. Yani adama dedim ben bir şey demedim ki. Hani bir şey desem küfür edeceğim anasına, avradına, sülalesine, şuna buna eyvallah. Hani biz suçluyuz. Bak dedim o çocuğa ne yap biliyor musun? O çocuğun dedim amına koy. Tamam mı? Çünkü ileriki yaşlarında bu dayak onun çok işine yarar. Ağzını yüzünü bir sik dedim. Bu kadar lafla ben adama bir şey demedim ki. Götü oğlanla. Yani söylediğimiz oğlum buraya niye gelmedin? Yarım saattir seni arıyorum muhabbeti yani. Bir de elimde hem kahve hem su hem de hiltiyi alıp da yürüyecek halim yok. Mecburen kahveyi yaptık. Falan böyle bir mevzu geçti başımızdan. Yani şimdiki gençler öyle bir şey ki laf söylemeyecek. Hatalı kendinin pezevenk. Diş hastanesinin önünde bir saat bekliyorum seni. Neymiş adam diş hastanesinde çalışıyor, acil servisi bilmiyor amcık ağası. Bu dallamalar niye duruyor amına koyayım ha, ışık varmış. Bugün de hava sıcak kanka be. Sabah soğuktu ama.
Bayağı, bayağı sıcak evet.
Çişim de geldi arkadaş ya.
Gelmek üzereyiz salona. Bu, bunları biz mi indireceğiz bu makineleri?
Ya amına koyayım deyip durma şunu, biz ne indireceğiz be oğlum?
Makineleri indirirken biz bir antrenman yapalım abi. Dümenden. Eyvah, ne oldu? Bizim vurduk oğlum.
Ne oldu amına koyayım ya? E dayı o kadar ne yanaşıyorsun bana ya?
Şimdi ne olmuş, onun mu?
Ya aynaya vurdu da.
Onun aynaya mı vurduk? Dur ben de bineyim, dur bekle.
Ya hadi be oğlum sen.
Dur dur ben de bineyim. <laughs> Amına koyayım adamlar aynayı siktin Kadir abi ya.
Ne aynayı sikeceğim, ben yola giriyorum da görüyorsun sağ tarafımda araba var. Yarrağım gibi ne gelip giriyorsun şeyimi amına koyayım.